Kızarmış hindi çok güzeldi. <laughs> Evet, 2150 yılında da afiyetle yiyoruz. Bugün dünya eskiden olduğundan pek de farklı değil. 21. yüzyılda yaygın olan pek çok şey 22. yüzyılda da var. Ancak görünüşe göre bugün tek bir büyük değişiklik var. O da su temini. Her şey tarlaların enerji içecekleriyle sulanmasıyla başladı. Bu başarılı olmadı ancak başka fikirler de vardı. Artık su temini sistemindeki bütün suyu el dezenfektanı ile değiştiriyorlar. Bunun herkes için daha iyi, daha temiz ve daha güvenli olacağını düşündüler. Ayrıca yağlı kızarmış hindi tabaklarını temizleme konusunda da yardımcı olacağını düşünüyorlar. Bakalım dezenfektanın içinde ne varmış? Dezenfektanların içindeki başlıca ve en önemli bileşen alkoldür. Alkol, bakterilerin sahip olduğu yağ tabakasını yırtmaya yardımcı olur. Bir mikrop alkol ile temas ettiğinde dışındaki tabaka patlar ve artık aktif olmadığı için size zarar veremez. Dezenfektanın gerçekten etkili olması için en az %60 oranında alkol içermesi gerekir. Çünkü bu seviyeden sonra neredeyse etrafınızdaki bütün mikropları yok edebilir. Bazense teninizde ya da dezenfektanı uyguladığınız yerde hiç mikrop kalmaması için alkol oranının %95 olması gerekebilir. Peki su boruları bu durumda nasıl olur? Borulardan hep alışık olduğumuz su yerine dezenfektan akacaksa sıcaklık da önemlidir. Alkol 77 derecede buharlaşır ve bu gerçekten de çok sıcaktır. İçindeki alkol buharlaşırsa dezenfektan da özelliğini kaybeder ve işe yaramaz hale gelir. Sadece su bazlı bir sıvıdan ibaret olur. Zaten bulaşıklarınızı da 77 derecede yıkamazsınız. Mesela içindeki alkolü buharlaştırmak için maddeyi ısıtıp soğumasını bekleyebilirsiniz. Dezenfektan böylelikle antibakteriyel özelliğini kaybeder. Ancak hala samimi bir aile yemeğinden kalan kirli bulaşıkları yıkamanıza yardımcı olacak su, uçucu yağlar ve başka şeyler içermeye devam eder. Borulardaki su, pardon dezenfektan ılık olacağı için özelliğini kaybetmeyecektir. Dezenfektanın yoğunluğu yeni su tedariği sistemi kullanılmaya başlanırken büyük bir probleme yol açmıştı. Sıvı dezenfektanın kıvamı su gibi olduğu için sıhhi tesisata çok daha uygun görünüyordu. Borularda kalan jel dezenfektan sıvı formunun aksine sürekli kurudu ve zar benzeri bir tabaka oluşturdu. Aynı jel dezenfektan şişelerinin kapağının etrafında biriken yapışkan kısım gibi. İnsanlar musluğu her açtıklarında içeride kalan jel benzeri madde neredeyse anında kuruyarak borunun içinde birikiyordu. Bir süre sonra da borular tamamen tıkandı. O yüzden sıvı dezenfektanı seçmenin daha iyi olacağını düşündüler. Son zamanlarda büyük oranda değiştirdikleri jel versiyonu yeniden denemeye karar verdiler. Yeni özel borular takmaları gerekti ama en sonunda başardılar. Bunu yapmalarının sebebi jel dezenfektanın çok daha ekonomik olmasıydı. Sıvı şeyler akıp gider ve bunu genellikle fark etmeyiz bile. Fakat jel borulardan daha yavaş çıkar.
Pekala, çok aç olduğunuzu görüyorum. Bir elma ister misiniz? Hey, yemeden önce yıkamayı unutmayın. Ama musluğu kapatın. Meyveleri yıkamak için ihtiyacınız olan su haznenin içinde. Sebze ve meyve yıkamanız gerekiyorsa asla dezenfektan kullanmamanız gerekir. Dezenfektanlar zehirlidir ve hem yiyeceklerin üzerinde bir zar halinde kalır hem de içine girer. Yani gıdaları yenmez yapar. Elmanın üzerinde bal mumu tabakası varsa bu tabakayı sadece çok sıcak, neredeyse kaynar olan su düzgünce çıkarabilir. Eğer biri elmasına dezenfektan sürüp temizlemeye çalışırsa hem bal mumu hem de dezenfektan kaplı bir elması olur. <laughs> Çok acı. Diyelim ki yorgunsunuz ve şu anda kendinizi iyi hissettirecek tek şey sıcak bir duş gibi görünüyor. Ama tabii ki dezenfektanla alınan duş öyle sonuçlanmaz. Çünkü o duşa girer girmez tüm küçük yaralarınız, kesikleriniz ve hatta çizikler bile yanıp acımaya başlar. Ayrıca duş jeliniz köpürmez. Çünkü jel dezenfektanla karışması çok zordur. Kendinizi reçelle kaplı bir dilim tereyağlı ekmek gibi hissediyorsunuz. <laughs> Oh, işte sonunda biraz köpürdü. Peki ya tüm bu köpüğü nasıl arındıracaksınız? Böyle bir duş alırken sakın gözlerinizi açmayın. Of, olamaz. Biraz önce yanlışlıkla açtınız. Biliyorum, gerçekten de çok acıtıyor. İşte havlunuz ve biraz ılık su. Gözlerinizi yıkayın. Endişelenmeyin. Gözlerinizde kalıcı bir hasar olmayacak. Sadece inanılmaz derecede tatsız bir deneyim yaşadınız. İnanamıyorum. Bu sizin cildiniz mi? Her yeri çatlamış, kurumuş ve kızarmış. Deriniz sanki eski derisine veda etmeye hazırlanan büyük bir kertenkeleymişsiniz gibi soyuluyor. Cildinizin bariyeri protein ve lipidlerden oluşur. Cildinize çok fazla alkol sürüp düzgünce nemlendirmediğinizde de bu bariyer soyulur. Böyle bir duş ya da banyodan sonra cildinizi iyileştirmek için muhtemelen nemlendirici banyosu yapmanız gerekir. Bu duş size hiç de iyi gelmedi. Cildiniz dokunulamayacak kadar sertleşti ve her yeri çatladı, kızardı ve çok kaşınıyor. Duştan her çıktığınızda kendinizi tamamen ferahlamış hissedersiniz. Bu ferahlık hissine cildinizin yüzeyinden buharlaşan alkol neden olur ve cildinizi her seferinde kurutur. Dezenfektanla asla tamamen temizlenemezsiniz. Çünkü su ve sabunun farklı bir çalışma prensibi vardır. Bu ikili beraber olduğunda sabun cilt yüzeyindeki fazla sebumu ve diğer her şeyi çözerek bütün kiri kaldırır. Daha sonra su hepsini yıkayıp ciltten uzaklaştırır. Ancak dezenfektanlar bunu yapamaz. Mesela dezenfektan ellerinizi kirleten tüm görünen ve görünmeyen şeyleri temizlemiş gibi görünebilir. Fakat ne kadar çok dezenfektan dökerseniz dökün, ellerinizi su ve sabunla yıkamadığınız sürece yağlar, şeker, yiyecek artıkları ve daha pek çok şey üstlerinde kalacaktır.
Dezenfektanların ana işlevi bakterilerden kurtulmanızı sağlamaktır. Ne yazık ki bakteriler zamanla daha güçlü hale gelir ve dezenfektanlardan daha az korkmaya başlar. Ayrıca dezenfektanın kuruttuğu cilt çatlar. Bu da mikroplara ve bakterilere karşı savunma mekanizmanızı zayıflatır. Burada bir problem daha var. Bir yandan dezenfektanla aldığınız duşla asla tam olarak temiz olamazsınız. Ama diğer yandan da fazlasıyla temiz olma riskiniz vardır. Bazen kirli olmak kötü bir şey değildir. Dezenfektanlar mikroplarla savaşmanıza ve hem kötü hem de iyi bakterilerden kurtulmanıza yardımcı olma konusunda gereğinden fazla iyidir. Dezenfektanlar genellikle mikrobiyomları etkiler ve bizi antibiyotiklere karşı daha az duyarlı hale getirebilir. Bu nedenle günde birkaç kez dezenfektan kullanırsanız, hele bir de her gün duş alırsanız bağışıklık sisteminizin verimliliği azalır. Çünkü tüm kirli işleri dezenfektanın yapmasına alışır. Fakat dezenfektanların sifon sisteminde kullanılması harika olabilir. Sifonu çektiğinizde mikroplar banyonun her tarafına yayılır ve tuvaletin etrafında neredeyse 1 metre yükselerek bir çeşit mikrop bulutu oluşturur. Bu buluttaki damlacıklar bir sürü virüs içerir. İnsanlar bu damlacıkları solur ve istenmeyen sonuçlarla karşı karşıya kalabilirler. Dezenfektan içeren sifon sistemi muhtemelen tüm virüslerden kurtulmaya yardımcı olmaz. Fakat yine de sulu sifondan ve hiç dezenfektan olmamasından daha iyidir. Dezenfektanın normal sudan çok daha yararlı olabileceği tek yer muhtemelen tuvalettir. Normal sulu sifonu ve dezenfektanlı sifonu karşılaştıralım. Birincisi sizi tepeden tırnağa bakterilerle kaplar. Ancak ikincisi bakterilerin dışarı çıkmasına izin bile vermez. Muhtemelen bazıları dışarı çıkabilir. Fakat çoğu dezenfektanlı sifondaki alkolle temas eder. Bu muhtemelen şimdiye kadar sahip olduğunuz en temiz ve en güvenli sifon sistemidir. El dezenfektanı üzücü bir şekilde cildinizin pH seviyesinin değişmesinin nedeni olabilir. Dezenfektanların pH seviyesi genellikle 7 ya da biraz daha yüksektir. Bu nedenle cildimiz için biraz fazla alkali olabilir. Cildimizin normal pH aralığı ise 5,5 ila 6,5 arasındadır ve daha asidiktir. Yerleri ya da başka bir yeri musluktan akan dezenfektanla temizleyen kişilerin eldiven kullanması önerilir. Çoğu insanın musluktan akan dezenfektanla duş almaktan kaçınmasının ve ev tipi su depolarını tercih etmesinin nedeni de budur. Çünkü duş için tasarlanmış lastik bir kıyafet giyerek vücudunuzu yıkamak anlamsız bir şeydir. Her neyse, 2150 yılında bile hiçbir dezenfektan su ve sabunun yerini tutamıyor. Dezenfektanların etkisi 6 saate kadar sürebilir ve mikroplardan kurtulmanıza yardımcı olur. Sadece sıhhi ihtiyaçlarımız için dezenfektan akan ekstra bir musluğa sahip olmak harika olabilir. Ancak bütün suyun dezenfektanla değişmesini istemiyoruz. Gerçi içinden taze demlenmiş kahve akan bir musluk kulağa daha iyi geliyor. Buna ne dersiniz?